Yoga Olimpiyat Oyunları gerçekleşti ve Türk oyuncularımız müthiş bir başarı sergiledi. Tam 17 madalya Türk yoga oyuncularına gitti. Bunlardan 5'i altın madalya ve onlardan biri de Merve Hoca'ya yoga koreografi dalında
Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar şimdi yakından çekecekler.
görebiliriz. Evet.
Tamam. Olimpiyat madalyası.
Yoga'nın yoga
Hocam o kadar güzel anlattınız ki yani <laughs> gerçekten yogayı hiç bilmeyenler bile çok ne demek istediğinizi çok iyi anladılar.
evet. Evet.
Mottoya hayran oldum bir kere.
Önemli olan bu, yani yoganın dinle hiçbir ilgisi olmadığı.
Evet. Evet.
Orijinal yoga sistemi diyoruz. Orijinalde nedir yoga? İlk insanların uyguladığı bir spordur. Ama bu evrensel spordur. Çünkü sadece fiziksel değil, zihinsel, duygusal, ruhsal etkileri var. İnsanın bütün potansiyellerini uyandırarak size bir tekamülsel bir gelişim sağlıyor orijinal yoga sistemi. Ve sporda olunca artık bütün ön yargıları silip süpürüyoruz. Herkes voleybol oynayabilir. Herkes matematik yapabilir. Herkes orijinal yoga sistemini yapabilir. Ve büyük bir başarı sergilendi bizim yoga, Türkiye yoga oyuncuları, sporcuları. Yani tarih yazıldı, 17 madalya kazandılar ve yogayı çok müthiş bir formata soktuk. Yani 8 dalda olimpiyat oyunları 8 kategoride gerçekleşti. Yoga asana, duruşlar, yoga akrobatik, yoga atletik, yoga ritmik, yoga dans, yoga akışı, bunun gibi kategorilerde 8 kategoride kadın, erkek ve 3 yaş da bu kategorine bölündü. Böyle bütün dünyanın dört tarafına katılımcılarla harika bir, eğlenceli bir oyunlar gerçekleşti ve gerçekten de bu yoga olimpiyat oyunları bütün dünyayı kucakladık. Bütün savaşları durdurduk. <laughs> Bütün şiddeti ortadan kaldırdık ve bunu bütün dünyaya gösteriyoruz yoga olimpiyatlarıyla.
Şahane.
Biz gerçekten de şiddeti yok edebiliriz.
Şahanesiniz. Çok çok güzel anlattınız.